Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Muharrem Büyük kardeşimizin muhteşem üretimhanesindeyiz. Sözü tamamen kendine bırakıyorum.
Evet, hoş geldin Ferhat arkadaşım tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim. Çok güzel hayvanlar gördük maşallah. Emeğine sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederiz. İşte biz bu gouldian Finch'lere üretimini yapıyoruz. Ve e, gerekli zamanlarda üretimini yaptıktan sonra Türkiye Kanarya Federasyonu, Kafes Kuşları Federasyonu'nun düzenlediği yarışmalar oluyor. Bu yarışmalara katılıp e, işte derece alabilmek için, daha güzel kuş üretebilmek için yarış içerisindeyiz. Tatlı rekabet içerisinde arkadaşlarımızla. Hoş oluyor. Birbirimizden kuş değişimi yaparak, farklı kanlar sokarak işte kuşlarımızı güzelleştirip tabii kaliteyi elde etmek için uğraşıyoruz.
Daha kaliteyi elde etmeye çalışıyoruz. Tabii hedef maşallah arkadaşlar, sözünü kestim. Sevgili bir çeksene be sana zahmet.
Türkiye'de de aldığım dereceler. Daha önce zebra ispinozu üretimi yapıyordum. Bunlar zebra ispinozunda aldığım dereceler hepsi. Gouldian Finch'te aldığım dereceler de var ama onlar az miktarda. Bu sene, iki senedir biraz daha gouldian Finch'e yoğunluk verdik. Renkleri cezbetti beni. Ee, bu renkleri hoşuma gider gittiği için bunları üretme kararı aldım. Çok saygıdeğer Uğur Hocam, Uğur Uzun, Uğur Yaşar Uzun pardon. Bu işin duayeni, Türkiye genelinde tanınan bir insan. O bize ön ayak oldu. Dedi kardeşim bu kuşları üret, bu kuşların üretimi güzel, zevkli kuşlar. Gerçekten de öyle. Zevk alarak üretiyoruz.
Başladık keyifle.
Evet, keyifle üretiyoruz.
Arkadaşlar e, videodan önce biz bir tur attık. Maşallah hepsinde üçer dörder yavrular var. Hepsi çok güzel, çok başarılı.
Evet.
Şimdi yakın çekim gene kardeşimin anlatımıyla devam edeceğiz. E, bunlarda en çok böyle ilgini çeken, olması gereken renkler ya da maskeler, şekiller nasıl olması gerekiyor?
Yani kuşların hepsinin e, genelde renk, zaten dikkat çekici özelliği renklerinin güzel olması. En çok tutulan renkler şu an e, Türkiye genelinde e, bu mavi renkler daha çok ilgi görüyor.
Videodakiler.
Tabii ki şu an çektiğimiz e, bunlar biraz daha çok ilgi görüyor. Bir de bunların beyaz göğüs olanları var yan tarafta.
Hemen yan tarafa geldi abi.
Evet, bunlar daha bir farklı.
Maşallah maskeleri çok güzel.
Beyaz, beyaz göğüs olanları, evet. Birisi siyah maske, birisi portakal baş diye tabir ettiğimiz kuşlar.
Bunlar e, gökkuşağı ispinozu da diyorlar. Doğru mu?
İşte gökkuşağı ispinozu adı alması birden fazla renk taşıdığı için üzerinde aslında kuşun genel adı gouldian Finch'tir.
Çok renkli.
Türkiye'de gökkuşağı ispinozu adı altında. Zaten açılımı da odur gouldian Finch'in. Gökkuşağı adı altında üretiliyor. Biz bunları üretip yarıştırıyoruz.
Talep edenlere tabii yavru üretimi maşallah bayağı iyi. Ee, yardımcı olursun diye de düşünüyorum.
Çok şükür. Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani öyle değişik tokuş yapıyoruz arkadaşlar arasında. Genelde yardımcı oluruz.
Arkadaşlar e, kardeşimizin damızlıklarından yavru edinmek isteyene telefon numarası muhakkak bırakacağım yorum bölümünde, alt bölümde. E, Muharrem Büyük kardeşimize ulaşabilirsiniz. E, şimdi özellikle e, göstereceğimiz şöyle şu grupta yavruları tek tek gösterelim. Arkadaşlar şöyle bakın. Maşallah size. Arkadaşlar hemen hemen her kutuda yavrular mevcut. Buradakiler şöyle göstereyim. Maşallah dört beş tane var. Evet, burada da yine bunlar daha yeni çıkmış maşallah. Emeğine sağlık kardeşim. Şöyle gezelim. Bu yavrular hemen hemen büyümüşler ya. Kocaman olmuş maşallah.
Al, alabilirsiniz elinize, bir şey yok.
Hop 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 hop. Oo, uçum boyuna gelmiş.
Evet.
Maşallah, gel, bunun rengi açık. Diğerleri koyu.
Evet. Burada her renk var. Mavi, sarı, yeşil. Üç renkten de var burada.
Anne babayı gö- gösteriyoruz. Bunlar bakıcılar.
Bakıcılar, evet. Bunlar sarı hepsi.
Hay maşallah. Üç tane kocaman olmuş arkadaşlar. Burada yavrular var. Bunları büyüt
Evet, bunlar artık tabii yeme düşmek üzereler.
büyütmüşler.
on on beş gün sonra bunları artık bakıcılarının yanından ayıracağız.
Dört. Dört yavru büyümüş. Şimdi bu yavrular e, yavru iken bu şekilde renksiz, mat.
Evet. Tabii sonradan renklerini açacak. Mesela yeşil olanlar e, başları, baş renkleri kırmızı, göğüsleri beyaz açılacak. Sırt renkleri yeşil kalacak. Karın altları da sarı olacak. Diğer mavilerde ikisi, ikisi de kardeş onların. İkisi beyaz göğüs, siyah baş olacaklar.
Şöyle göstereyim.
Mavi sırt olacaklar.
İlk bahsettiğin yeşiller şu renk tonuna mı gelecek?
Yok, şurada anne baba rengi.
Şöyle göstereyim. Heh.
Evet.
Ay maşallah.
Anne baba bu renk. İlk gösterdiğimiz yeşillerin anne babası bunlar.
Çok güzel.
Evet. Mavilerin de anne babası şurada.
Onlar hangileri?
Onlar da bunlar.
Maviler de çok güzel arkadaşlar yani. Maşallah, siyah maskeli, sarı maskeli. Dişi erkek ayrımı nasıl yapıyorsun?
Renk tonlarında erkeklerin renkleri daha parlak olur. Size gösterelim.
Şöyle göstereyim.
Şimdi evet. E, arka taraftaki erkek zaten renginden belli.
Ba- bariz belli mi?
Tabii ki parlak renkleri.
Dişilerin kafa rengi biraz daha mat.
Dişiler mat ve göğüs karın altındaki sarılıkları daha mattır dişilerin.
Anladım.
Erkekler daha parlak renk olur.
Çok güzeller maşallah. Arkadaşlar gerçekten belgesel gibi. Renklere bakın ya. Hepsi birbirinden güzel. Emeğine sağlık kardeşim. Şöyle.
Şurada da sarı takımlar var.
Ay maşallah. Buradakiler damızlıkları arkadaşlar. Üretim yapıyor tamamen.
Tabii bunlar da hı hı.
Ee, ay maşallah. Tertemiz bir ortam. Çok güzel. Şöyle gösterelim. Allah'ım gezdikçe gezesim geliyor. Hepsi birbirinden güzel. Renklere bak.
Kardeşim gerçekten emeğine sağlık. Şimdi es geçmeden takım takım hepsini göstermeye çalışacağım.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle yapayım. Abi harika renkler var. Bak burada soldaki dişi, sağdaki erkek. Hep belli oluyor.
Evet.
Burada karşıdaki erkek, buradaki dişi.
Doğrudur.
Artık öğrendim.
Evet.
Tabii şaka bir yana e, eski pet shopçuluk şeyimizden iyi kötü biliyoruz bunları da. Hay maşallah. Burada sağdaki erkek, soldaki dişi.
Evet.
Bak burada da renk çok güzel. Emeğine sağlık kardeşim. Her takım ayrı ayrı gösterişli, ayrı ayrı güzel.
Evet, teşekkür ederim.
Çok çok iyi. Şimdi bunlar Bengal ispinozu değil mi?
Evet, Bengal ispinozu. Bunları bakıcı olarak kullanıyoruz. Yani
Şimdi arkadaşlar bu bölümdekiler tamamen bakıcılar. Ee, Bengaller bayağı yavru bakabiliyor. dört beş ve fazlası. Değil mi?
bunlar da bakıcı.
Bu taraf da komple bakıcı. Şu an e, lamba saat dokuzdan sonra sönüyor arkadaşlar. Hepsi, annelerin hepsi yavruların yanında. Dışarıda hiç bak dikkat edin, kuş yok. Bu tarafta birazdan yavaş yavaş lamba sönecek.
Onlar da girecekler.
Vakit geldi yavaş yavaş. Tabii biz yakaladık. Hazır yakalamışken bir video çekelim dedik. Kardeşim hepsi birbirinden güzel. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Bunları gerçekten hak etmişsin kardeşim.
Eyvallah.
Ortam tertemiz. Hayvanlar çok çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi bir yan odaya geçeceğiz arkadaşlar. Orada da salmalıkta yavrular var galiba.
Salmalarımız var.
Bolca.
Evet, işte artık renklerini alanlar orada kuşlar.
Bir bakalım onlara da kardeşim. Şöyle gösterelim.
Evet.
Burada da ay maşallah. Şurada önce şöyle göstereyim.
<laughs> Bunlar, evet.
Bunlar Sevgin Mesut abimize hayırlı olsun dediğimiz güzellikler. Şöyle gösterelim. Kardeşim de vesile oldu sağ olsun. Burada bengaller var.
Bunlar baykuş ispinozu.
Ne diye geçiyor bunlar?
Baykuş.
Abi harbiden şu karşı Allah'ım baktı mı direkt baykuşu andırıyor tipi.
Evet.
Özellikle arkadaki. Bunlar e, rakamsal olarak ne kadarlar kardeşim? Tahmini. Hani böyle ben buna satıyorum değil de ortalama fiyatları.
Yani piyasa değerleri beş yüz altı yüz lira civarı takım çift fiyatları baykuş ispinozların.
Çok güzeller yani.
Hı hı.
Bunlardan nadir gördüm ben.
Evet.
Evet, burada da yine kupalarımız var. Şöyle gösterelim onları da. Hemen. Bunlar şimdi bu senenin yavruları mı?
Bunlar bu senenin yavruları. İşte kendimize yedek olarak ayırdığımız kuşlar bunlar. Hani dinlendirme olduğunda kuşları dinlendiriyoruz.
Bekle. Ay maşallah.
Çok güzeller maşallah. Bunlar bu senenin damızlığa ayırdığın yavruları.
Evet, yedekte bekletiyoruz bunları.
Sarılar çok çok güzel maşallah.
Evet, onlar, bunlar erkekler. Burada da dişilerimiz var.
Evet, direkt eşe atmıyorsun. Dişi erkek yapmıyorsun.
Tabii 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 ki.
Allah'ım maşallah. Bunlar kaç aylık şimdi?
Bunlar sekiz dokuz aylık falan kuşlar renklerini tamamlayıp işte onuncu on birinci ayından sonra yaşında yakın bir yaşında falan eşe atıyoruz.
Ay maşallah. Emeğine sağlık, çok çok güzel.
Burada salmalarda uçuruyoruz onları. Yağlanmasını <clears throat> engelliyoruz bunların.
Engelliyor. Bu kafesler uzun.
Çünkü
Ee, bir yirmi var herhalde.
bunlar bir elli.
bir elli.
Evet, altmışar santim derinlikleri var. ellişer santim yükseklikleri var.
Hayvanlar maşallah çok çok mutlular. Hani
Geniş alanda oldukları için daha rahat e, uçuş alanına sahipler.
uçuşabiliyor. Buradakiler de dişi galiba.
Evet, bunlar dişiler.
Maşallah. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şuradan açalım. Heh. Maşallah dişilere. Altın kızlar. Seneye verim yapacak inşallah.
İnşallah.
Buradakiler hop şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Onları sahiplendirdik.
Bunları e, başarılardan sonra sahiplendirmiş.
Evet.
Burada yine
Bakıcı Bengal ispinozları bunlar. Hepsi yuvalarda yatıyorlar.
burada yavrularımız mevcut mu?
Bunları yeni yumurta sürdüm.
Hepsi yumurta yatıyor. Ta- tarihleri yazıyor arkadaşlar böyle karıştırmamak için.
Bir hafta on gün içinde.
Bakın buranın da lambası söndü, artık vakit geliyor. Akşam çekim yapıyoruz. Biraz zor şartlar. Şöyle göstereyim. Burayı genişten göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Yerin de çok çok güzel. Tertemiz bir ortam arkadaşlar. Kardeşim, e, bu gençlerden olur ya, illaki özenip sahiplenmek isteyecekler var. Olacaktır.
Hı hı.
E, rakamsal bazları ne bunların?
Yani bizim şu an satış yapmıyorum. Ben genelde hobi için yaptığım için bu işi.
Yok, bilincindeyim ama illaki soracaklar. Ben de olsam ki e, yer ayarlayıp bakasım geldi.
Yani piyasa, yani piyasa, piyasa değeri e, altı yüz lirayla sekiz yüz lira, dokuz yüz lira arası.
Çok hoşlar. Takım fiyatı.
İri kuşlar çıkıyor. Bazı arkadaşlarımız, üreten abilerimiz var. bin lira, bin beş yüz liraya kadar satılıyor çiftleri.
Şeye göre, kuşun kalitesine göre değişiyor.
Tabii vasfına göre, kalitesine göre değişiyor.
beş yüz ile bin lira arası diyelim.
Öyle diyelim.
Maşallah.
Çift fiyatları.
Arkadaşım seni takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Son zamanlarda geldiğim en güzel üretimhanelerden bir tanesi. Gerçekten e, takdire şayan ki başarıları her türlü göstermişsin zaten.
Teşekkür ederim.
Emeğine sağlık. E, her şey için çok teşekkür ediyorum kardeşim. E, bize vakit ayırdığın için.
Her zaman. Biz teşekkür ederiz Ferhat.
Seviliyorsun bu arada. E, Arkadaşlar takip, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu güzellikler için de yorumlarınızı yapın. Arkadaşımız emek vermiş. Ee, kim ne düşünüyorsa Allah iki katını versin tabii.
Abi.
Fikrini de herkes yazsın, beyan etsin. Sonuçta emek var ki buradakilerin e, hemen hemen hepsi özenle seçilmiş hayvanları.
Bunlar Bunlar da zebra ispinozlarımız. Bunlarla yarışarak derece aldım ben genelde.
Madalyalarımızın çoğu bu güzelliklere ait.
Tabii tabii. Bunlar ait.
Bunlar normale göre çok iriler ya maşallah.
Jumbo bunlar, evet. Jumbo boy diye geçiyor.
Maşallah. Oo. Arkadaşlar buradaki dişiler çok çok güzel. Renge bak ya, balina gibiler.
Penguen diye geçiyor bunların zaten mutasyonu.
Maşallah kardeşim, emeğine sağlık. Hepsi çok çok güzel. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.